Komik Adam'dan herkese selamlar. Örümcek Adam okuma sırasının ikinci videosuyla karşınızdayım. İlk videodan sonra arayı açmış olsam da bu video ve sonra gelecek olanlarla beraber beklentileri karşılayacağımı düşünüyorum. Umarım video faydalı ve keyifli olur. İyi seyirler. Önceki videoda 2000 yılı öncesi klasik dönemden bahsettikten sonra sıra artık modern döneme, yani 2000'ler sonrasına geldi. Yeni bir milenyuma geçmek Örümcek Adam için de iyi oldu desem yanlış sayılmaz. Çünkü ilk seri olan Amazing Spider-Man'den sonra Web of Spider-Man, Spectacular Spider-Man, Sensational Spider-Man ve Peter Parker Spider-Man gibi diğer seriler zamanla arttıkça 90'ların sonunda karakteri takip etmek imkansız hale geldi. Çünkü uyanık Marvel, örneğin Amazing Spider-Man'de başlattığı hikaye arkını diğer serilerde devam ettiriyordu ve okuyucuları da diğer serilerdeki sayıları almaya zorluyordu. Yine 90 sonlarında Arka Bahçe'de karakterin maceralarını uzunca bir aradan sonra Türkçe basıp okuyucuyu memnun etse de hali hazırda zaten karışık olan okuma sıraları iyice anlaşılmaz hal aldı. Bu yüzden tıpkı ilk videoda yaptığım gibi modern dönem okuma listesine de hem bulması hem de okuması zahmetli olduğu için arka bahçe, fasikül ve ciltlerine yer vermeyeceğim. Okumaya müsait eli yüzü düzgün modern dönem çizgi romanlar biz yerli okuyucular için 2009'da Host Comics ile başlıyor. Fakat Host Comics'in ciltlerinin hiçbiri halihazırda bulup okumak mümkün değil. İkinci elde fahiş fiyatlara bulunabilir ama ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Anlaması kolay olsun diye bu videoda sadece Bendis döneminden bahsedeceğim. Sonraki dönemlerin okuma sırası ise bir sonraki videolarda sizlerle olacak. Tüm ön bilgilerden sonra listemize başlayabiliriz. Bendis dönemi 2004-2012. Dönemin seri ciltlerine başlamadan önce one shot sayılabilecek iki önemli çizgi romandan bahsetmek istiyorum. Bunlar sırasıyla Spider-Man Mavi ve Spider-Man Black Cat, insanların yaptıkları fenalıklar. Her iki ciltte ana seriden bağımsız olarak istenilen yerde okunabilir. Fakat sıralama olarak yerleri burası olduğu için ilk başta bunlardan bahsetmek istedim. Baskısı olmayan bu iki ciltleri de ikinci elde dahi olsa bulup okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Brian Michael Bendis'ten dolayı biz de bu şekilde bilinen döneme geldiğimizde ise Arka Bahçe'nin parça parça bastığı ASM Volume 2'den sonra tekrar Volume 1'e geri dönüş oluyor ve okunabilecek en fazla esere sahip dönem burada başlıyor. Host Comics'in başlattığı dönemin ciltlerini de sırayla sayacak olursam Amazing Spider-Man Öteki, Evrimleş ya da Öl Cilt 1, Amazing Spider-Man Öteki, Evrimleş ya da Öl Cilt 2, Amazing Spider-Man İç Savaş Yaklaşıyor, Amazing Spider-Man Evdeki Savaş. Host Comics'in aslında çok önceden bastığı fakat Marmara Çizgi tarafından da güncelde tekrar basılan İç Savaş, Amazing Spider-Man Siyaha Dönüş ve son olarak Amazing Spider-Man Son Bir Gün. 2011 yılına geldiğimizde ise Marmara Çizgi Örümcek Adam ciltlerini Hoz'un tam bıraktığı yerden devraldı ve ülkemizdeki bilinen adıyla Kırmızı Sırtlı seri başlamış oldu. Amerika ile ilk başlarda sadece 3 yıllık fark ile basılan seri Giderek ivme kaybetti ve maalesef 11 yıl sonra bittiğinde Amerika'dan 9 yıl sonra anca tamamlanmış oldu. 32 ciltten oluşan bu devasa külliyatın özellikle ilk yarısını piyasada eksiksiz bulmak mümkün değil. Okumak için ikinci el platformlarda şansınızı deneyebilirsiniz. Ama diğer yarısını piyasadan çoğunlukla edinmek mümkün. Meşhur kırmızı sırtlı serinin ciltlerini de tek tek sayacak olursam, Amazing Spider-Man Cilt 1 Yepyeni Bir Gün 1, Amazing Spider-Man Cilt 2 Yepyeni Bir Gün 2, Amazing Spider-Man Cilt 3 Yepyeni Bir Gün 3, Amazing Spider-Man Cilt 4 Kraven'ın İlk Avı, Amazing Spider-Man Cilt 5 Yeni Ölme Yolları, Amazing Spider-Man Cilt 6 Suç ve Cezalandırıcı, Amazing Spider-Man Cilt 7 Ölüm ve Randevu, Amazing Spider-Man Cilt 8 Seçim Günü, Amazing Spider-Man Cilt 9 7/24, Amazing Spider-Man Cilt 10 American Son, Amazing Spider-Man Cilt 11 Bu Gece Kollarında Öldüm, Amazing Spider-Man Cilt 12 Kızıl Saçlı Yabancı, Amazing Spider-Man Cilt 3 Black Cat'in Dönüşü. Sırada birkaç ciltlik meydan okuma serisinden Amazing Spider-Man Cilt 14 Meydan Okuma Electro ve Sandman, Amazing Spider-Man Cilt 15 Meydan Okuma Rhino ve Mysterio, Amazing Spider-Man Cilt 16 Meydan Okuma Vulture ve Morbius, Amazing Spider-Man Cilt 17 Meydan Okuma Juggernaut ve son meydan okuma cildi olan da Amazing Spider-Man Cilt 18 Meydan Okuma Lizard, Amazing Spider-Man Cilt 19 Amansız Av, Amazing Spider-Man Cilt 20 Geçmiş Zaman Olur Ki, Amazing Spider-Man Cilt 21 Türlerin Kökeni. Kırmızı sırtlı seriye burada ilk esi vererek Astonishing Spider-Man Wolverine cildinde okuyabilirsiniz. Amazing Spider-Man Cilt 22 Muazzam, Amazing Spider-Man Cilt 23 Ölüm Kalım Meseleleri, Amazing Spider-Man Cilt 24 Fantastik Örümcek Adam, Amazing Spider-Man Cilt 25 Anti-Venom'un Dönüşü, Amazing Spider-Man Cilt 26 Örümcek Adası, Amazing Spider-Man Cilt 27 Kör Uçuş. Yine seriye ikinci arayı verip Avenging Spider-Man sayılarından olan Avenging Spider-Man sayı 1, Avenging Spider-Man sayı 2, Avenging Spider-Man sayı 3, Avenging Spider-Man sayı 4, Avenging Spider-Man sayı 5, Avenging Spider-Man sayı 6, Avenging Spider-Man 7'yi okuyabilirsiniz. Tekrar ana seriye dönmeden de Omega Efektini de okuyarak farklı bir Spider-Man macerasına göz atabilirsiniz. Ana serinin devamı olaraktan tekrardan Amazing Spider-Man Cilt 28 Ufuktaki Tehlike, Amazing Spider-Man Cilt 29 Dünyanın Her Yeri, Amazing Spider-Man Cilt 10 Lizard Geri Dönüş Yok, Ve serinin son iki cildine geçmeden önce de son bir ara verip Ultimate Fallout 4. sayıyı okuyabilirsiniz. Miles Morales'i tanıdıktan sonra da Spider-Man ile de Miles ve Peter'ın beraber olduğu bu cildi okuyabilirsiniz. Amazing Spider-Man Cilt 31 Tehlike Bölgesi ve son olarak Amazing Spider-Man Cilt 32 Son Arzu. Ve bununla beraber meşhur kırmızı sırtlı seri araya birkaç tane de cilt ve fasikül girerek bitmiş oluyor. Seri bitmişken de tabii ki de Bendis döneminde sona ermiş oluyor. Örümcek Adam okuma sırasının bu ikinci videosunda sizler için Bendis döneminde geçen 50'den fazla çizgi roman sıraladım. Ana seriyi okumak isterseniz bulması nispeten kolay olduğu için Marmara'nın bastığı bu 32 ciltlik serinin ikinci yarısını aradaki söylediğim diğer çizgi romanları es geçerek edinebilirsiniz. Ya da seri yerine okuması daha kolay olacağı için sadece döneme göz atmak mahiyetinde aralarda saydığım Spider-Man Mavi, Astonishing Spider-Man, Avenging Spider-Man, Omega Efekti ve Spider-Man gibi diğer çizgi romanları herhangi bir sıraya bağlı kalmaksızın one shot niyetini istediğiniz sırada okuyabilirsiniz. Okuma sırasının en uzun ciltlere sahip olan dönemi Bendis dönemi olduğu için buraya şimdilik tek başına aldım. Fakat merak etmeyin, kısa bir süre sonra kalan dönemleri anlatacağım. Bir sonraki 3. Spidey videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.